Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere The Walking Dead 2'nin sezon 2'nin Türkçe yaması nasıl yapılır onu göstereceğim. Tarayıcınıza geliyorsunuz. The Walking Dead sezon 2 Türkçe yama yazıyorsunuz. Sonra burada en üstte çıkan yama TR sitesine giriyorsunuz. Sonra aşağı inip şuradan sağ tarafta ben robot değilim'e basıyorsunuz. Doğrulama yapıyor. Sonra buradan yamayı indir diyorsunuz. Zaten direkt indirecek buradan. Evet, yamayı indiriyor arkadaşlar. Sonra masanın üstünüze çıkarın yamayı. Böyle bir WinRAR dosyası geliyor. WinRAR. Sağ tıklayıp klasöre çıkar diyorsunuz. Klasöre ayıkla. Şuradan geldi gördüğünüz gibi. Önce The Walking Dead 2'nin sağ tıklayıp dosya konumunu açıyorsunuz. Sonra buradan Türkçe yamayı açıyorsunuz. The Walking Dead Season 2. Buradan pek dosyası var. Bunu kopyalıyorsunuz. Sonra açtığınız oyunun kurulu olduğu dosyayı açtığınız ya. Buraya gelip yapıştır diyorsunuz. Evdeki dosyaları değiştir diyorsunuz. Devam. Evet, Türkçe yama kuruldu arkadaşlar. Oyuna girip deneyelim istiyorsanız. Şu an ben daha iyi sizlerle birlikte yeni yaptım. O yüzden çözünürlük düşük olabilir. Kusura bakmayın. Düzelteceğim. Gördüğünüz gibi Türkçe yama oldu zaten. Da başlamak için tıklayın diyor. Bağlanıyor deyince zaten olmuştur. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Türkçe yama başarılı bir şekilde. Şunun sesleri de ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda nasıl bir video çekeyim diye yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.